Selam, hoş geldiniz arkadaşlarım. Tek sorularla devam ediyorum. Özellikle karşı tarafın size bugün iki çift lafı var. Neler söylemek istiyormuş bir bakalım. Ondan dinleyelim. Uykusuz geceler geçiriyorum. Çok mutsuzum. Utangaç ve çekingen biriyim. Sıkıştırırsan kaçarım. Yani onun ağzından laf almaya çalışmayın istiyor. Ben gerektiği noktada sana anlatırım anlatılacakları. Aileme bu sıra bağlılığım çok fazla. Yani ister istemez kendi isteklerime, duygularıma öncelik veremiyorum ki. Beni başka türlü yoran mevzular var. Ve ben bir de çok kıskancım, çok şüpheci biriyim. Kolay kolay güvenip yaklaşamıyorum. Bu sorunumu kendi içimde çözmem gerektiğini biliyorum. Yani özellikle size karşı da biraz kıskanç ve şüpheci tavırları olduğunu kabul ediyor. Hatalar yapıyor da olabilirim. Ama ne yapayım, güvensiz biriyim ben. Utangacım, çekingenim biraz. Temkinli hareket ediyorum. Aslında sana karşı da böyle beklediğin gibi bir adım atmayı istiyorum. En kısa sürede beklediğin gibi bir adımla sana gelirim demiş. Beni beklemeni istiyorum. Sabretmeni istiyor. Affedilmeyecek hatalar yaptım. Beni affetmeni çok istiyorum. Belki de o yüzden uykusuz geceler geçiriyorum. Mutsuzum kartını açtı. Çünkü hataları çok. Bir kere belki birçoğunuz affetmiyorsunuz veya kiminiz o yazsa da biraz onu süründürüyor da olabilirsiniz. Ya da hiç yazmadıysa da deneyecek. Yani şansını deneyecek ama bilmiyor sizden göreceği tepkiyi. Onun dışında bu sıra ailevi sorumluluklar çok. E, işte bir taraftan biraz kafası karışık ne yapması gerektiği konusunda. Hatta yeri geldi kendi hareketlerimi, duygularımı kontrol edemedim. Bu konuda da aslında biraz size karşı pişmanlığı var. Yani fazla e, kontrolcü hareketler ya da çok fazla belirsizlik yarattım. Ve en önemlisi şüphe gibi duygu durumlarımı, iç dünyamdaki huzursuzluğu bile hep sana yansıttım. Yeri geldi aile içindeki sorunların acısını senden çıkarttım gibi. Yani bunlar benim içimde yer edinen, kendime kızdığım noktalar tarzında cümlelerden arkadaşlarım söz edebiliriz.